Dertliyem derdinden Hazreti Sami. Sen tabi başıkana gelmişim daha.
<laughs> Hacım hepsini vallahi karıştırdım. Yani var bildim ama karıştırdım neyse. Ya yaşım gitti.
Benim gibi böyle her gün seni bir kişi tutsa hepsini hatırlarsın da.
Aynen öyle.
<laughs>
Abdalara ip gezerem, ariflerin casusuyam. Suretime bakma benim, suretimin namusuyam. Alimlerin fetvasıyam, aşıkların elmasıyam. Şah-ı Merdan kalesiyem, hiçbir gülle sökmez beni. Kendimi yerde sanaram, vara nelere konaram. 100.000 çiçeğe konaram, aman vermez arısıyam. Ebruşum iplik teliyim, hiçbir dilber bükmez beni. Bir hakka tüccar maliyam, hiçbir kervan çekmez beni. Ben daldırıp ben kanaram, çeşmim badeyi sunaram. Türlü çiçeğe konaram, selvi kovan arısıyam. Arı da dartmaz beni, bin pehlivan yenmez beni. Devri Adem harosuyam, hiçbir kotan sökmez beni. Ahir şadı derler sema attım gemi düştüm deme. Bu çektiğim bir ademe, daim onun harısıyam.
Hacım bu İrşadi babanın mıydı?
İrşad'ın.
He. Şimdi hacım bir de seni tanıyayım. Şimdi bu kadar beyti, deyişi öğrenmişsin, şey yapmışsın. Kitaplardan mı okudun? Büyüklerinden mi dinledin?
Büyüklerden dinledim, kitaplardan okudum. Allah başımdan eksik etmesin. Sana bu öğretti çoğunu. Bu.
Bu mu öğretti?
He ya,
Biliyor mu o da?
Ya desin, desin.
Yok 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 yok, sen de o çok.
Onun yaşı kaç?
Hele bir yakına gelsen.
He, yok.
Hele bir yakına gelsen. Sen gel bak.
Gel bak ne diyeyim.
Gel bir yakına.
Ben diyemem ya.
Yahu şiir olarak oku. Gel yakına.
Ben gerçekten bilmiyorum.
Hele gel oraya otur sen. Buraya bir otursana sen gel gel.
Parmağın olmaz.
Bak.
İyi onu.
Sen gel gel gel. Hele gel. Hele bir şiir olarak oku kardeş.
Kardeş ben bilmiyorum. O desin Ya o desin ya.
Şiir.
Ben eskiden ortaokulda şiir okudum. Neyi okudum? Şey 23 Nisan. <laughs> Gelince Nisan sevinir insan. En büyük bayram.
Hacım bazı insanlar kendini gizlermiş.
23 Nisan.
Biri de bu.
Biri de bu kendini gizleyenlerden bu. Sevgili izleyenlerim, hazır buradayken şunu da söyleyelim. Köse'ye bağlı dedik Yuvacık Köyü. Köyümüzün ne kadar zamandır imamı yok demiştik.
Kurban Bayramı'ndan 20 gün önce gitti. Hala imamımız yok.
Hala imamımız yok. Bunu da buradan duyuralım.
İmamımız gelmek üzere. He.
Evet.
Kurban Bayramı'ndan 20 gün önce gitmiş imamsız köyümüz. 100 hane dedik.
En düşük zamanında 100 hane.
En düşük zamanı da 100 haneymiş. Evet, bir imam gerekti buraya. Evet. Haliyle imam olmadığı için de cemaat de boşalmış. Şimdi o da şey değildi. Burada bir hafiz var. Bu da elini sallıyor ama boşuna sallamaya hafiz eliyin.
Bak bak. Bu da Kabe'de kılanlardan namazını. Yeni gel.
Güzel, güzel. Şimdi camisi de çok güzel. Gerçekten çok güzel. Eski minaresi orada. Eski caminin minaresi. İki çift dışta iyi ki yıkmamışlar. Keşke cami de yıkılmasaymış, orada dursaymış. Evet. Köyle ilgili söyleyecek bir şeyiniz var mı? Deyişleri dinledik, şeyleri dinledik.
Köyümüz efendi, köyümüz iyi bir köydür. İnsanımız da çok has insanlardır ama lider lazım. Yani idareci lazım. İnsanları yönlendirecek. Yapamayacak iş yok köyde yapılmayacak da İMC usulüyle köyde yapılmayacak iş yok da idareci lazım.
Hı.
Evet.
Yani artık ne sayarsan
Şimdi bu cümlenin altında çok şey var ama ben orayı daha açmayayım.
açma.
Anlayanlar anladılar.
Anlasın. Evet.
Evet hacım. Çoluk çocuk oradan da bir bahset bize.
Çoluk çocuk hep öldüler. Bir tek oğlum var Edirne'nin Hafsa'da.
Nasıl öldüler derken.
Onun iki tane oğlu var.
Ha.
Biri vefat etti şeyde inşaatta toprağın altında kaldı. O yani
O
Ötekiler çocukken öldüler.
bekar idi o.
evlat acısı yedin he hacım.
He, yedim yedim.
Yedi. Ha şeyi de diyek. Bak bu iki tane de hanımı öldü bunun. Esas işin menbaası orada.
Şimdi var mı yengem?
Yok.
Yok canım. Daha kimse gelmiyor.
Doğma büyüme bekar.
Kaç yaşındayız hacım?
90.
Tam 90.
Bir işte 90'a bir işte.
91.
90.
89.
89. He.
89 hacı.
Allah hayırlı ömürler versin hacım.
Allah razı olsun.
Elden abuğa seni düşürtmesin inşallah.
Ha Bayburt'a gelecek
İnşallah.
Amin.
bana bak.
Bayburt huzur evine gelecek.
He.
Bayburt'a gelmeyi düşünüp bu herife yardımcı olur da.
Bayburt'a neye geliyor?
Huzur evine.
Huzur evine.
Huzur evine.
He.
He.
Olsun. Olsun.
Gel.
Orada bizim köylü biri daha var.
Olsun, elimizden geleni yaparız hacım.
Allah razı olsun.
Huzur evine ciddi mi söylüyorsunuz siz bunu?
He he ciddi değil.
Ciddi ciddi ciddi.
Orada bizim köylü biri daha var.
Hacım niye huzur evine burada dursan daha iyi değil mi köyünde, yurdunda?
Artık daha imkanım kesildi. Yapamayırım. Şimdiki sabah namazına kalkarım abdest alırım, üşüyürüm.
He.
Camiye de gelemeyeyim çok.
Başvuru yaptın mı?
He?
Başvuru yaptın mı?
Başvur.
Başvuru yaptın mı diyor.
Vurdum he, şey gözleri, sıra bekler.
Ha, çağrıyı bekliyorsun.
He.
Allah hayırlısını nasip etsin hacım.
Amin, amin.
Amin.
Allah hayırlısını nasip etsin. İnşallah ziyaretine gelirim ben.
İnşallah.
He, sorarım ben.
Allah razı olsun.
O gövdeyi oraya atsa
Dede Semiz ismi.
Hı?
Dede Semiz.
He, dedeymiş adı. Doğuştan dede.
He.
Evet, doğuştan dede.
Doğuştan dede. Peki, hayırlı günler diliyorum hepinize.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hoş geldin, sefa geldin.
Söylenecek bir şeyiniz varsa tekrar alın.
teşekkür etti senet.
Şimdi bu hemşerimle bir türlü anlaşamadık biz ha. Bak şimdi sevgili izleyenlerim.
Orhan Kökecoğlu.
Ben Afgan mısın dedim. Dedi ki yok kardeş dedi, Afgan falan değilim ben. Ama desin illaki 1400-1500 yıl önce dedeleri Orta Asya'dan gelmiştir bunların diye düşündüm ben. Ama kendisi araştırmamış. Onun için de
Şimdi müminler kardeş olduğuna göre amenna ve
müminler kardeş olduktan sonra hiç sorun yok.
Hiç sorun yok.
bitmiştir.
Nasıl kitabın ortasından getirdi, bağladı yine.
Son <laughs> son nokta.
Aynen öyle.
Deyişleri de biliyordu, bağladı bizi. Kendini gizli tutuyor. Bütün millet dedi ki en iyi o biliyor. Demedi. Neydik?
Desinler, çok inan.
Yok, yok, yok.
Yeni aldanma.
Bütün bir cemaat öyle dedi. Peki.
Bayburtlara saygılar, selamlar.
Hayırlı günler diliyorum ben.
Hayırlı günler.
Senetler.
Hakkınızı helal edin. Hacım, hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Allah senden de razı olsun.
Cümlemizden. Cümlemizden.